Ok. Celui-là. Fais commencer.
Hmm,
C'est commencé.
Alors je fais.
e, ben yapamıyorum. Adam kendi oldu.
Moi qui a fait.
Non, c'est moi.
Ben rentrer ici, welcome. Gel kanka gel. Bye. Ana bunun işi yapmış mıydı ki? Bekle. Mil, mil, l'éclat. Yapabildim.
Non.
Bir defa.
Eh, tu dois pas prendre tant.
Eh, tu dois pas prendre le temps.
Ha, biliyorum, gördüm onu, çok büyük resmen çünkü. Tamam, ben beş tane on. No, maksimum en tane alabiliyoruz. Ben bir tane alıyorum. On dakika. Tamam là, j'en prends neuf.
Le maximum c'est neuf.
Maximum, c'est neuf.
Allez, putain.
Putain. Ta gueule oğlum. <laughs> T'as réussi.
Oh, j'allais
Ah, j'allais
presque, hein, c'était presque.
presque, hein, c'était presque.
Oh, putain.
Oh, sale chien, va. Putain, tu, tu t'en même.
Non, putain.
À cause de toi, je suis mort. <laughs>
<laughs>
Sale, sale chien, hein.
Oh, putain. Ah, ah, ah. T'es con.
Arrête.
Oh non, ça team.
Ah non,
Bir anda korktum gideceğim diye.
C'est plus, hein.
c'est plus, hein.
Chat.
Je m'en fous, ta gueule.
Ah, allez, viens, on sort. J'ai pas aimé.
<laughs>
J'ai pas aimé.
<laughs>
Ah, gel, fais retourner à l'accueil. Fais retourner à l'accueil.
Ouais, je fais ça.
Ah, elle fait ça.
Euh, viens, viens et, et suis-moi. Suis-moi, ma P V P.
Euh, attends, avant ça, j'ai un... J'ai un autre.
Bismillah. Oh, je suis rentré, moi.
Rentre pas. Allez, mais t'es con.
Oh, je suis rentré, je suis dedans.
Ok. T'es con.
Je suis rentré d'après. C'est bon. On prend tes armes, au calme. On peut tout sauf euh, armes spam ultime, là. Spam pas trop.
En fait, double pompe.
En fait, double pompe.
Comment ça?
<laughs> Double pompe.
Double pompe.
Ah, vas-y, moi j'ai des boutons de la tête. Moi je joue double. Euh... Go, vas-y, go.
Eh, Rocket Yok.
Ok, vas-y. Viens.
Ah, les cramponneurs. Ils sont où, les cramponneurs?
Ah, cramponneur, ils sont où, les
Ah, ils sont là.
Ça va. Viens, viens, viens. On va un peu truc, ça va. On construit un peu. Ok.
Ok. trois, deux, un, go.
trois, deux, un, deux.
Non, mais débile, tu dois aller de l'autre côté.
Ah.
Illogique.
<laughs>
Viens.
Je savais pas, c'est un con.
Genre, moi je vais ouvrir et toi tu vas aller de où je suis et, et moi je vais aller. Tire pas, tire pas, pas maintenant.
Ah putain, j'arrive. Attends.
Ah putain, j'arrive. Attends.
Ah ouais, j'arrive pas.
Ah ouais, j'arrive pas.
C'est de la merde.
C'est de la merde.
Ah, oh, sale fils de...
Oui! La tête que je l'ai mis, le joueur pro.
Ta gueule, mais je savais pas, mais c'est un fils de pute.
Mais je savais pas, mais t'as fait.
À gauche, j'étais en haut au-dessus de toi, hein. Depuis la tantôt, j'étais au-dessus de toi.
Allez, viens, on recommence.
Allez, viens, on recommence.
Ok, vas-y. Vas-y, on va, on casse tout. Casse tout, casse tout. On laisse pas des constructions après. C'est bon. Euh, fais quatre trucs. On, on, tire, on tire pas direct. Hein. Euh, on tire pas direct. Là. Voilà, voilà, le seum de premier. Le seum de premier.
<laughs> Arrête.
Je vais niquer.
Tu vas me niquer.
La menu.
Oh, le bâtard.
Ouais, tu vas me niquer. Oh non, non.
Moi, je vais te niquer. Apparaître un bill.
Ah putain. T'es un fils de pute, là.
Ah ben, je t'ai niqué.
<laughs> Viens, on fait snipe.
Viens, on fait snipe.
Mec.
Hmm?
Arrête, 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 tire pas, tire pas.
Ah, ça, et... Oh, va pas trop loin, j'ai un, j'ai un silencieux. Go, go, vas-y, ta maman, go. Mais t'es trop loin, frère.
Ouais, c'est ça les choses déjà.
Ouh. Oh, mais moi, j'ai pas un snipe qui va loin. En vrai, ça va, ça va, mon frère. Ouh.
Oui. Eh, euh, snipe, hein.
Ouais.
Ouf. Oh, le fils de...
Allez, putain.
T'as t'as triché.
Allez, putain. J'ai pas triché.
Si.
Oh, pourquoi t'as trop la haine? C'est quoi, c'est bon. Pas la mer avant. Ah, le gamin, c'est bon ou pas?
Ah, le gamin.
Allez.
Oui. Eh, il a pas euh, réapparaître.
Oh, je, je suis pas toi.
Ah, ah, ah.
J'aime pas un mec sur le Moi, le mien, il fait moins de dégâts en plus.
No scope. Ah non, non, non. Qui, qui, qui.
Toi, tu vas loin. Moi, je vais aller prendre un lot.
Ok, mais je peux te tirer un.
Ok, mais je peux te tirer. Hein.
Ah, vas-y, ok.
Göster bakalım kelleni.
Göster bakalım kelleni.
Doğru konuşalım.
Doğru.
Doğru.
Anne kelle ananı satayım.
Anne kelle ananı satayım.
Kelle kötü
Yapar yapar.
Kelle kötü bir laf mı?
bir laf mı? Ha.
Ya kötü değil ama kötü değil ama. Merhaba kardeşim.
Hı? Bilmem. Of be.
Of ya.
Tamam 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 tamam.
Çıkmak Eren saçma.
Tamam bir kere elini yaptım hadi.
Tamam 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 tamam. Tamam bir kere elini yaptım hadi.
Evet Tarık attends.
Evet evet tamam.
Ee, nerede buluşabiliriz diyor.
Ee, nerede buluşabiliriz diyor.
Kim?
Tamam lan.
Tamam.
Ha tamam bana demiyor.
Ha? Yani nerede şey Tarık on peut se rejoindre ne demek?
Yani nerede şey Tarık on peut se rejoindre ne demek?
Eee buluşabiliriz.
Yani bu, nerede buluşabiliriz yani? Abi. Oğlum benim işim vardı ya.
Benim işim vardı ya.
Ee, e, işine başladım ben senin.
<laughs> Bak.
<laughs>
Sen sil şunu.
Hadi bak. Uste uste. Ok, je t'ai vu.
Nerede kalıyormuş Şöyle mi yazacağız?
Euh, Tarık, attends, tire pas.
Ee, Tarık attends, tire pas.
Nerede, sen nerede kalıyormuş, o nerede kalıyormuş?
Ok.
Euh, vous êtes de...
Vous êtes...
T'inquiète neden boş tıklıyorum. Ee, bizden kalkarsan ben konuşmam.
Ah.
Oh bâtard. Eden. E <laughs>
<laughs>
İşim var diyorsun. Adam gibi bekliyoruz adamı.
Oğlum ya bir oğlum çok kötü.
Oğlum ya biliyorum çok kötü.
Senin yaptığın saç pas.
Alo.
Ya böyle gelen. Ay ya, ay ya, ay ya, Eren bak t'es pas marrant bak.
Ay ya.
Eren bak t'es pas marrant. Bak lan ben senin gibi oynayacağım. Söyle bir ne tam normal oynayalım de. Ama yo Eren bir kill almak için ikinci pütlük yapmalı.
Ananı satayım.
Sat sat.
Attends, tire pas valla. Bir şeye bakacağım.
Ben çıkma valla. Bir şey bakacağım.
Bak bana ne? Bana
Hadi be. Oğlum ne oynuyorsun?
Hadi hadi hadi.
Anne.
Aa ne oynuyorum?
Anne.
Senin gibi oynuyor.
Acaba. Mal begolium.
Pompa oynuyorsun.
Ta gueule, ta gueule, begolium. Bug olmasaydım j'avais été niqué.
Görmeseydin j'avais fini.
Ha.
<laughs> Ouais.
Kolsun ya sen. Kolas böğüklendi. Böğüksüze. Kolas.
Mhm.
Ya sıkıştırdın beni Fidoş ya.
Haha.
E, yalan mı oğlum? Neredesin sen?
Gözüm hep seni arar arar. Hadi gel de bul.
Hadi gel de bul.
<laughs>
Aşağıda bir yerdeyim şöyle.
Aşağıda bir yerdeyim şöyle.
No vallahi de.
Vallah.
Biraz karanlık buralar.
Anladım anladım. Oğlum ne erkek kreatifin şeyini değil mi? Saklanmamış.
No, aköyde değil.
No, köyde değil.
Hala aynı map'tayım ha.
Abi.
Hala aynı map'tayım ha.
Yanıma gelsene oğlum.
Ha ha ha.
Ha ha ha.
Mapın altına indim ben. Oha! Fizyosyer de buradaymış.
<laughs> Mais c'est toi.
Ben karanlık bir yer dediğinde anladım burayı.
Dur bekle.
Dur bekle.
Bana ne?
Oh le fils de...
Dur bekledim.
T'es un chien, t'es un chien, t'es un chien.
Aşağı aşağı aşağı.
Ne yaptım oğlum ben?
Ha.
Oynadım kurallarla oynadım.
Hadi lan oradan.
Hadi lan.
Bak kurallar değil miydi?
Fils de chien.
Biz de chien.
Oğlum kurallar neydi?
Va.
Oğlum öldüremezdim ben seni.
Of no scope denedim.
Of no scope denedim.
Olmaz, sen çok büyüksün.
Of ya merdiven olması icabetini ki.
Of ya merdiven olması ticaretinin ki.
Neden şuna de ki Plas mezara yakın oturuyorum de adresimi vereyim geldi madem ne diyor.
Merdiven vardı bakayım. Bakalım.
Tam telefon dedi. Ben telefonu geçecek abi.
No Eren.
Herhalde.
Bekle beni.
Şah şah t'es con vallahi.
Şeh, şeh.
Oğlum attends. Non, euh, ya j'ai construit. Et ça a quand même fait. Bekle geldim, geliyorum. Kanka fais relancer le jeu.
Yoksa ne olur? Kanka başka map'a geçeceğiz ha.
Yoksa ne olur? Kanka başka map'a geçeceğiz ha.
Ben gelirim. Oğlum no hadi no gel.
No başka map.
No başka map.
Bir, bir biraz daha oynayalım. Oğlum maplanma.
Ne oğlum no hadi bak.
Ne oğlum no hadi bak.
Le map il est bien.
Tamam hadi çıkıyorum.
Map biliyor.
Yazacağım mı yazayım mı?
Ee, e, ya sen kanka ben tuvalete gidip geliyorum.
Mı yazayım?
Tamam.
Saat kaç? Ali on dört yirmi olmuş.
Sadece boşu veriyorum o parayı ya. Makinenin bir tanesini ikisi değil.
Evet tamam bir dakika.
Evet tamam bir dakika.
Sadece boş o parada. Öbür türlü almak istersen ikisini altmışa bırakıyorum.
Tamam.
Tamam.
altmış üç altmış üç kırk dokuz
Sekiz.
on üç. Anne karnım aç.
Ne karnım aç.
Evet gereksiz bilgi. Aa.
Gereksiz bilgi. Aa.
Aa selamünaleyküm Batuhan.
Aa selamünaleyküm bakın.
On joue ensemble.
Ajansı.
Geldim bro. Nerede? Live'da mı?
Ouais.
Tamam. Abi piyasa yakışıyor mu kanka? Gel bizle oynasın istiyorsan.
Ouais dur. Aa, dur be.
Ha baba.
He baba.
Ee, tamam diyor.
Tamam diyor.
Okey gel.
Montgomery'de Montgomery'de buluşabilir miyiz diyor adam.
Montgomery'de Montgomery'de buluşabilir miyiz diyor adam.
Dur gel gidelim.
Okey. E bekliyor no.
Evet biliyorum.
Vay arkadaşın gelmesini bekliyoruz, tamam hadi. Arap map. Neden bu hangisi?
Ee, no bu başka göstereceğim ben sana.
Ne oldu?
Aa. Awe. Awe. On t'es prêt.
Dur be mal.
Dur be mal.
Lancer le jeu yapıyorum ben. Arkadaşın geldiğinde yaparız gibi.
Batuhan. Ah.
Batuhan.
İstediğin silahı al kanka.
İstediğin silahı kanka.
Ouais.
Ali c'est trop bien mec. Bir şey söyleyeyim mi?
Ali c'est trop bien mec. Bir şey söyleyeyim mi?
Ouais tamam hadi.
Bazı silahlar çok iyi.
Bazı silahlar çok iyi.
Ama map nereden buldun? Oğlum sıkma.
Dur be.
Dur be.
Bak sıkarım bak.
Sıkmasana mal.
Sıkmasana mal.
Ben sıkıyorum.
Şeyde. Ben sana mı sıktım gerizekalı.
Ben sana sıkayım.
Belki. <laughs> Gel hadi.
Tamam.
De ben son silahım kötü ya. Silah bile değil. Ee, ben şunu alayım.
Tarık takip etme be- beni tamam mı?
Beni tamam mı?
Ha, anladım ben seni, anladım.
Ananı satayım olmadı.
Ananı satayım.
Ama bak gelmiyor lan bak ben yapayım olursa öyle gel.
Ama bak gelmiyor lan. Ben, ben yapayım olursa öyle gel.
Sen ben map'ın arkasına gidiyorum sadece.
No no gelme Tarık
Olan
No no gelme Tarık gelme.
gelme.
oğlum nerede lan senin? İlk, live ilk, live act, live act. Oha!
Mais t'es un fils de pute allez ya.
Kanka!
Sen siz bir tane ya.
Oha! Eh, je, je savais même pas comment on faisait. Hein. Sıkma kanka, sıkma sıkma sıkma. Al kardeşim. Sıkma. Sıkma. Bak oğlum, je suis gentil avec toi bak. Bunlar ne yapıyor?
Tamam.
Dommage fois quatre koyuyor. E kanka on prend ton pote. Oha!
Hı.
On prend ton pote. Exit'e mi gidiyoruz?
Hı hı.
Ha tamam. Rank yapalım.
Hadi hadi gel hadi.
Ya biz oynayalım.
Hadi hadi gel hadi.
Ali t'es un fils de pute. Non yapmaz ça c'est pas non je m'en bats les couilles.
Ne oğlum?
Oğlum niye patlamıyor ya bu kenarda?
Oğlum taşı.
Taşı.
Niye oğlum, ne yaptım?
Aa doğru uç. Aa uçamıyorum ben.
Aa doğru. Aa uçamıyorum ben.
Oha kanka durmadan sıkıyor ha. Koşar şunu.
Uçma oğlum uçma. Sen fils de pute allez.
Niye? Sen de yap. Tamam hadi tamam tamam tamam.
Arkadaşımı çağırayım mı? Bir tane.
Arkadaşımı çağırayım mı?
Dur bir.
Ça ama deme ona, prank yapalım.
Hı.
Şşş.
Selam Eren, ben Batuhan Han.
Selam Eren, ben Batuhan Han.
Han han. O bu, bu ne lan? Uhu.
Uçamıyorum kanka.
İyi lan.
Aa pistoleyle sıkıyorum ta gel.
Ekilat.
Aa pistoleli sıkıyorum ta gel.
O sıkma. Kim dedi sık?
Çıkma. Salak.
Il a des skins ton pote.
C'est un pro.
C'est un pro.
Ha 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 o deminki skin mavi giyen ama o olandı.
Ben non.
Mais non.
Ya o mu yani? Bir tanesi var ya.
Hangisini diyorsun con?
Bir tanesi var ya oğlum, skin mavi giyiyor ama pro.
Ha no lan. Ben onu sildim.
Evet. Ha niye?
Ha?
Niye?
Bak söylemiyorsun ha hiç kimseye be. Ama bak şimdi.
Söyle.
Diyorum oynayalım mı diyor. Tamam ben de tamam diyorum.
Tamam ben de tamam.
Sonra bana ne diyor biliyor musun? Diyor ki okey tamam mı?
Ne diyor biliyor musun? Okey tamam.
Ha.
O yüzden ben ona sinirlendim, sildim onu ben.
Oğlum ne demiş ki, okey demiş.
O sale fils de pute ya.
Dedim abi.
O sen fils de pute ya.
Ne oğlum o şeyi sen kapat
<laughs>
Oğlum o şeyi sen kapat kapat ben seni öldüreyim bir.
kapat ben seni öldüreyim be.
Allah be oğlum.
Ne oğlum c'est de la triche.
C'est de la triche.
Ben tam nasıl kapatıyoruz?
Oğlum ne? <laughs> Aa, senin gitmiş değil.
Gel nasıl kapatacağımızı göstereyim.
Kanka senin gitmiş değil mi?
Ya in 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 mal in. Vallahi kit ederim bak.
Ederim bak.
Oğlum. Benim seninki İndim tamam.
İn bir in. Ah, tamam bekle. Oğlum bekle diyorum.
Ha sıkman için mi?
Ay kit ediyorum ben ya.
Ha ölürsem gidiyor mu?
Siz püt oynamam ben ha. Ne yapıyorum ya? Ya gitmiyor Tarık, gitmiyor.
Yeter. Git.